Adım Zaliha Samancıoğlu, ultra nadir bir kas hastalığına sahibim. Hastalığımızın adı mitokondriyal miyopati. 3,5 yaşında bir kızım var, ismi Deniz. Onda da aynı hastalık, aynı semptom var. İlk tanıyı bana Haluk Topaloğlu Türkiye'de koydu. 4 yaşımdaydım o zaman, işte Hacettepe Üniversitesi'nde. Ama o zaman da işte miyopati olarak biliniyordu. Yani mitokondriyal olarak bilinmiyordu. Bizim çocuk doktorumuza ben dedim ki böyle böyle bir şey var. Ben de zaten ilk Deniz kilo almamaya başladı. İşte kilo alamazdı her çeşit denememize rağmen. Bendeki tanıyı kan alıp şey yapsınlar diye. O gün zaten bizi hastaneye yatırdılar. Morarma ve boğulma yaşadı ve direkt çocuk yoğun bakıma geçiş oldu. Yoğun bakıma yattığımda çok çaresizlik hissettiğimde bilirdim, emindim Deniz'in ayağa kalkacağını. Sadece ben ona ne yapacağımı bilemezdim. Önce tabii ki ağladım, sızladım. Önce bir çöküşümü yaşadım, izin verdim. Sonra ayağa kalktım ve dedim ki yani bu çocuk ayağa kalkacak. Deniz'den önce yani ve Deniz'den sonra hayatım psikolojik olarak çok çok değişti. Zaten yani bakıma muhtaç bir çocuğunuz olmasa bile bir anne olarak yani o çocuğu korumakla mükellefsiniz. O çocuğun sizden başka hiçbir şeyi yok. Yani sizsiniz bir tek onun dünyasında. Bizim ekstra oldu işte trakeostomi, yani boğazındaki o soluk borusu işte yardım olan aparatı temizlemede, gerek işte ilk zamanlar doğal olarak ses çıkaramazdı, solunumunu ve kalbini gösteren solunum cihazı vardı. İşte ona göre hareket etmek zorundaydık. Yüzündeki bütün mimikleri anlayıp ona yardım etmek için 24 saat onu izledim. Uyurken izledim, uyanıkken izledim. Hayır, yani hiçbir anne baba yani evladının nadir de olsa yani hiçbir şekilde yani ateşlenmesini bile istemez. Yani en basit ateşlenmesini bile istemez. Yani böyle bir şey olmasını istemezdim.